İnsan isimlerinin İngilizce'deki diğer anlamları. Sue bir kadın ismidir ama aynı zamanda dava açmak demektir. Sue, sued, sue. Sue, Sue'ya dava açtı. Jack bir erkek ismidir ama aynı zamanda lastiği tamir etmek için arabayı havaya kaldırmak demektir. Aynı zamanda Jack kiriko demektir. Jack jacked the car. Jack arabayı havaya kaldırdı. And he used a jack. Ve bir kiriko kullandı. Mark erkek ismidir ama aynı zamanda işaretlemek demektir. Mark marked the exam paper. Mark sınav kağıdını işaretledi. Pat hem erkek hem kadın ismidir ama aynı zamanda hafifçe vurmak demektir. Pat patted the tablet. Pat tablete hafifçe vurdu. Rose kadın ismidir, aynı zamanda gül demektir. I gave Rose a rose. Rose'a bir gül verdim. Bill erkek ismidir, aynı zamanda fatura demektir. Bill paid the bill. Bill faturasını ödedi. Will erkek ismidir, aynı zamanda gelecek zaman ekidir. Aynı zamanda miras bırakmak demektir. Will, will, will. Bill miras bırakacak. Hope kadın ismidir, aynı zamanda ummak, ümit etmek demektir. Hope hoped a baby. Hope bir bebek ümit etti. Grant erkek ismidir, aynı zamanda hibe etmek demektir. Grant granted his all money. Grant tüm parasını hibe etti. Arkadaşlar, benden bu kadar. Benzer örnekler yorumlarda sizde.